İşlerin kötü olduğu, felaketlerin ardı ardına geldiği bir zaman diliminde yeniden yayınlarımıza başladık. Adobe'un beni kazıklaması üzerine arkadaşlar CapCut'a geçtim. Allah Çinlileri başımızdan eksik etmesin. Şimdi arkadaşlar biraz da amfi bakalım. Marshall bir çarpı kırk wattlık tüp combo. Bu neymiş ya? İstanbul Pendik. D L S kırk C. Şimdi arkadaşlar Marshall şöyle kurulmuş. Bu Fender amfiler Amerika'dan gelince bir satıcı bir dayımız demiş ki müzik abi ben de demiş bir şey yapayım. Marshall'ın tonunun farklı olması da <laughs> elektronik parçaları bulamaması. Onun yerine bu koyayım, bunun yerine o koyayım diye. Langır lingir bir markadır ama o langır lingirlik yüzünden farklı bir ton çıkmıştır. Bakalım bu kaç para? Evet, bu elli beş bin falan. Değil mi? Evet, elli beş bin lira. Arkadaşımız kaç lira istiyor? otuz beş bin lira. İyi. otuz beş istiyor. Bir okuyalım bakayım. Amfim sıfır gibidir. Şeyde on sekiz on altmış hoparlör modifiye edilmiştir. Tamam. Orijinal hoparlörünü de vereceğim diyor. E güzel abi. Teşekkür ederiz. Vintage otuz takmış. Abi eline sağlık. Diğer hoparlörünü de vereceğim diyor. Tamam. Kabul. otuz beş. İyi fiyat. Temiz zaten alet. Böyle mantıklı ol. Canımı ye. Evet. Bluesman. Arkadaşlar bunlar amfi mafi değil. Marshall on beş watt. Gitardan anca ses çıkarır o. Orijinal Selection İngiliz hoparlörler. Arkadaşlar bunlar gitar hoparlörü değil. Bunlar seslendirme hoparlörü. Ama bu fiyata iyi. Tamir görmemiş. Sanki tamir görmemişler. Şuradan anlarsınız arkadaşlar tamir gördüğünü. Ne diyor? İngiliz orijinal tamirsiz, aynen belli zaten şuradan işlemsiz. Bakalım diğer ilanlarına da bakalım bu abimizin. Aynen bu seslendirme şeyleri satıyor ama arkadaşlar İngiliz iki tane. İkisi fiyatı mı acaba? Aynen son iki çift çift fiyatıdır. Aa iyi. Mesela param olsa ben bunları alırım. Bak England yazıyor.
Yani seslendirme hoparlörleri bunlar arkadaşlar. Size yaramaz. Yaramaz yani ama iyi yani. Aynen, bu abimiz seslendirmeci. Dur bakayım, şurada bir şey gördüm. Orijinal İngiliz hoparlörü, bunların arkasına bakmak lazım. G on iki H yüz. Dur bakayım ya, bu bir gitar hoparlörü mü? Aynen, gitar speakers. Evet. Değerli bir aynı çift fiyatı diyor. Bunlar arkadaşlar gitar hoparlörü. İyi, tamirsiz diyor. Bunu favorilere alabiliriz. Güzel. Bu abimiz uygun fiyatlı. Bu seslendirmecilerde böyle az görülür ha böyle. Sıfırından pahalıya satmaya çalışırlar falan böyle. Şimdi reverb tankı bak az bulunur. Gayet temiz bir reverb tankı. Kore. Yer pazarlık payım yok. Yani mesela bu amfileriniz varsa bu köşede dursa iyi olur yani. Bundan pedal da yapılır. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum arkadaşlar bu aralar var ya neler insan bak bu bir ben bu kanalda yangınla ilgili bir sürü video çektim. Ne alakası var diyenler oluyordu. Bakın zengin insanlar da yanıp gittiler. Burada bir de Ayvalık'ta sanat fabrikası yandı. İnsanlara yangınla ilgili e, şey alın deyince, önlem alın deyince size deli, manyak aa, şey yapıyorlar. Ha ben seni uyarmıştım da deyince bu sefer bu şom ağızlı yüzünden yandı diyorlar. Yani kültür çok önemli bir şey ya. on beş watt otuz iki bin lira istiyor. Ya temiz kullanmamış belli de. Ne diyor? Temiz bunda fotoğraftaki gibi diyor.
Aynen, Türkiye satış fiyatı elli yedi bin lira. Ya şu şunun içinde arkadaşlar üretmeye kalksan hiçbir şey yok ha yani. Ee, bu gümrük yasası yüzünden şimdi mesela bu işe girecek adam önce prototip üretim deyip prototipler gelmiyor ki. Ben mesela yani çok kötü bir pozisyondayım. Benim kullandığım gitar yapımı için kullandığım C N C uçları e, iyi kalitede olanları Türkiye'de yok. Olanlar da beş katına fazla satmaya çalışıyorlar. on katına satmaya çalışıyorlar. Abartmıyorum. Ben de yanlış bir kullanımda kırılacak bir şey on kat para vermek istemiyorum. Türkiye'de üretenler var. Çok kötü üretiyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Evet. Ee, bakalım. Boss Katana arkadaşlar, biliyorsunuz ben Boss Katana'yı seviyorum. Neden seviyorum? Abi akustik gitar amfisi de olabiliyor. Bak akustiğe getiriyorsun. Akustik gitar amfisi olarak da hizmet verebiliyor. Bence güzel bir amfi. Ya tam çok çok şey değil ama on bir bin liraya başka da bir şey alamazsın yani. Sıfırına kadar bakalım. Ha mükemmel tonu mu var? Hayır ama arkadaşlar düşünsenize yani bir akustik gitarla bir yerde program yapacaksınız. Akustik gitar amfisi mi arayacaksınız yani? Çok güzel modelleri var. Çok Boss arkadaşlar piyasanın standartıdır. Anladınız mı? Bunda arkadaşlar ciddiye almadığım amfilere bakmıyorum. Marshall Satriani Signature. Standart C M'de hardware olarak farklı üzerine çok üzerine şok trafosu ile gelir. Ayrıca kanallarda atarımlı harika noise gate barındırır. Standart C M tonlarında alabilmekle birlikte Satriani Signature olması milli modern tonlara da sahip üretim durdurulmuştur. Aranan bir amfidir. Bakalım bunun reverb fiyatı ne kadar. Böyle şeylerde de reverb'den fiyat alıyoruz. Bakıyoruz yani.
Bir de arkadaşlar internet çok kötüydü. İnternetin hızını düşürttürdüm. Yani aa, o kadar aa, kötü şey. Hmm, bak böyle çift kabin kafa on bir bin istiyor. Ha böyle. Böyle ilan olmasa bile Google'a yazdığınız zaman kaldırılan ilanları da gösteriyor. Bazı signature ürünleri çok iyidir. Bazıları da para tuzağıdır. Bu şey çıktı bizim. Bu ilan çıktı. Evet. Ya muhtemelen çok güzel bir amfidir. doksan bin lira istiyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Arkadaş da haklıdır. Bir şey diyemem. Hughes Kettner ben çok sevdiğim bir amfi ama bunları biraz övdük diye fiyatını abartıyorsunuz. Ee, yani bu amfi kırk bin lira etmez arkadaşlar. Kusura bakma. E değil yani bu paraya değil yani bu amfi. Anladınız mı? Laney Cube on. İlla lambalı istiyorum diyenleri keklemek için yapılmış bir amfi. Kusura bakmayın. Carlsbro Viper otuz bass amfisi sekiz bin Engl on beş watt Gigmaster. Ya bazı küçük amfiler arkadaşlar insan kandırmak için yapılıyor. Bazı küçük amfiler de hakikaten tonu çok iyi. Ee, tam bizim işimize yarayacak. Çünkü arkadaşlar yüz wattlık amfiyi nereye ne yapacaksın yani? Ben mesela ciddi böyle bir amfi üretme işine girsem e, şey yaparım. Böyle ufak üretirim yani. Ki yani mesela otuz watt bir kafa yapsan, böyle yüz watt büyüklüğünde yazsan, yüz yazsan yani hiç kimse kullanmadığı için anlayamazlar bile yani.
Dennis Harmer.
Bir delay bağlamış.
Güzel çalıyor yani. Güzel çalıyor. Oh. Bunu bir de şeye bakalım bakalım kaç para, fiyatına bakalım. Çünkü buna hoparlör de alacağız arkadaşlar ya. yirmi dokuz bin lira. yirmi dokuz. Amazon'da otuz bir. Dore'de var mı stokta? Ya var ya. Parça yok. Vay ülkem vay. Arkadaşlar ben az çok tanımışsınızdır. Ben mücadeleci bir adamım ama bazı şeylerde de boşa mücadele edip kaynaklarınızı boşa harcamanızı istemem. İmkanınız varsa yurt dışına mutlaka gidin. Çalışın, paralı olarak dönün. Bakın Almancı geliyor yeri burnunu karıştıran adam Mercedes'e biniyorsun bilmem ne, saz alıyor. Saz alırken şey diyor adam. Daha iyisi var mı diyor. Demiyor yani, daha pahalısı var mı diyor. Almanya'da diyor eskisi gibi değil. Oğlu Harley Davidson inşaat işi yaparak Glider almış falan, böyle Super Glide almış. Amfi yok doğru düzgün ya. Ashton Bass amfisi. İlginç ha. Kargo yok, elden teslim, altı tel baskıları takas olur. Pi. Şimdi sokak müziği yapanlar için, ama arkadaşlar sokak müziği canlı yapılır ya. E benim sesim az, o zaman yapmayacağım yani. Her işin bir raconu var. Çünkü belediyeler izin vermiyor hoparlöre. Cidden hoparlör de rahatsız edici. Mikrofon kuruyorsun abi, ne yapıyorsun ya? Ben o kampçılara da sinir oluyorum. Her boku yanında götürüyorlar. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Biraz rezil olacaksın, anladın mı? Biraz zorlanacaksın yani. Arızalı bir amfiyi yedi bin liraya satmak isteyen koca yürekli arkadaşımız. U S A'ymiş ama. Rocktron çok garip bir firma.
Arkadaşlar bunu yedi bin liraya satamazsın. Ya yaptıracaksın ya da iki bin liradan vereceksin gelecek. Anladın mı? Adam ne kadar e, masraf yapacağını ne biliyorsun? Tamir pahalı bir şeydir. ENGL Screamer elli head altmış üç bin lira istiyor. altmış altmış üç ne la? Ha, kabin de veriyor. Aa, kabin. Abi dört kabin, kusura bakma. Tüm satılık satılık ayrı ayrı satış yok. Son derece temiz, tüm bakımlar yapılır. Aynen, yanında kabin veriyor. Kafa kabin. Kabinin arkadaş içindeki hoparlörleri ve kabinin yapısını düşündüm mü eder yani. Bugera yüz yirmi watt. Ton, mesela bu amfinin diyelim tonu kötü. Ne yapacaksın yüz yirmi watt'ı diyelim ki diyorum yani. Bilmiyorum ama. Stüdyoya konulur, lambalı amfi var diye millet gelsin diye konur. Ama stüdyo kiralama arkadaşlar çok mantıksız bir şey artık. Çünkü alet edevat çok pahalı. Adamdan saatinde bin lira mı alacaksın, ne yapacaksın? Klasik yirmi head bak. Az bulunan bir şey. Az bulunur yani. Ürün neredeyse sıfırdır. Kutusu duruyor. Foot switch dahil. Türkiye'de satılmıyor. Fransa'dan ya da hiçbir sorunu yok. Aynen. Arkadaşlar Peavey Klasik yirmi, Klasik otuz ve altmış efsanedir. Bu kafada kullanacağınız hoparlöre göre tabii ki size iyi bir hizmet sunacağına ben inanıyorum. Hmm. yedi yüz on beş dolar gibi bir fiyatı var. İtalya'da ve Amerika'da birer tane var. Ulan İtalya'dan daha pahalı yani. <laughs> Amerika'dan daha ucuz. Bizim abi ne kadar istiyor? otuz beş bin dolar istiyor. E o, ah. Foot switch de veriyor. Yani bir pazarlıkla alınabilecek bir şey, ben olsam alırım. Param olsa biraz indirim ister alırım yani. Peavey'in arkadaşlar bu modeli efsanedir.
Black Panel Showman. Bu vintage bir amfi. Koleksiyonluk bir ürün arkadaşlar. Gayet bakın ciddi bir adam yani, buna çantada yaptırmış falan. Fiyat kafa kabin hard case dahildir. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir buna bakalım bakayım ya. Çünkü bazı modeller çok pahalı Fender'de. Niye Google'dan aratıyorum? Arkadaşlar Google'dan arattığınız zaman bir arkadaşım bu kanalda öğrendim bunu da. Dedi abi Google'dan aradı, kaldırılanları da gösteriyor. Ama girip yazdığın zaman sadece şeyi gösteriyor. Sadece kafası iki bin dolar. Hı. Bizim aradığımız bu. dört bin dolar. Aynen dört bin dolar. Ne kadar yapıyor dört bin dolar? yüz kırk üç yapıyor. Abimiz yani çok istiyorsun ya, olmaz. Yani yüz kırk üç ise haydi Türkiye şeyi yani iki yüz on beş ne abi, ne yapıyorsunuz ya? Geç case falan da vardı, iki yüz on beş çok. Çok, kusura bakma. Çok. Ben o fiyatı satıyorum, sana ne dersen sen bilirsin yani. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Piyasanın canlanması hepinize yarar arkadaşlar. Sadece satıcı gözüyle baktığın zaman, alıcı gözüyle bakmadığın zaman ya düşüneceksin şimdi o bu amfi tamam dört bin dolar, tamam iyi bir amfi, hadi dört bin beş yüz dolar şeyle beraber. Ha, getirme imkanı yok, bu gelmez. Ama sen bunu ya iki yüz on beş çok pahalı ya. Dur bakayım. Ya sen altı bin dolara satmaya çalışıyorsun bize. Olmaz yani. Olmaz. Yani dört bin beş yüz dolar, beş bin dolara sat. beş bin olur. altı bin olmaz ama yani. Katana, Boss seviyorum biliyorsunuz. D L S kırk combo.
Bu ne ya, hakikaten yüz elli watt mı? Mümkün diye anasını. Lambalıdan nasıl yüz elli watt alacaksın ya? Allah Allah. Yazıyor abi yüz elli watt. dört ohm. Doğrudur, ne diyeyim. Dur bakayım, büyük fotoğraflara gidelim. Class ne yazıyor? Ha, class iki wiring. Tamam. Valla güçlü bir amfi isteyenler için olabilir. Ya on dört bin lira bedava ya bunun için. Alıp dursun. Güzel yani, bu ucuz arkadaşlar. on dört bin liraya ne alıyorsun? Bir de kabin yaparım ben buna. Bitti gitti. Mesela bakın dual rectifier. Aa, şöyle de ilginç, il-, çok ilginç bir şey var mı onlara bakayım. Şu an çok ilginç bir şey de görünmüyor. Aa, eski bir Hartke dokuz bin beş yüz lira istiyor. Fazla. Egnater. Güzel amfi bu. Evet arkadaşlar, çok böyle acayip acayip bir şey yok. Şu adam şu an amfiyi biz tek türlü satamadı ya. Tromba arkadaşlar, klon amfi bu belli yani. Lambalı bir amfi. Ee, ya bu da olur ama o bu Gera'yı alırım, bunu alacağım yani. Evet, kendinize iyi bakın.